Rıza Günay Okulu satın aldı. Herhalde kolejin ismi Günay Koleji falan olacak değil mi?
Bilmiyorum dedim ya Ozan. Hem bana ne? Bu konuyla alakam yok benim.
Burası da gelmeyle epey bozmuş.
Canım hiç oturma. Bence kalkalım. Zaten sıktı burası. Ozanlara gidelim. Havuz başında bir kahve içeriz ha?
O süper plan.
Hem Leyla da Ozanların manzarasını görmüş olur.
Leyla, gece gece yüzeriz o kadar iyi olur ki.
Kanat?
Yok ya, başka zaman.
Aa, oyun bozanlık yapma Kanat. Eğlenirdik.
Sen gitmek istiyorsan ben sana eşlik ederim.
İyi o zaman. Gidelim.
Şahane. Hesabı babama yazarsanız çok iyi olur.
Bak, gitmek istemiyorsan söyle.
Yok, sorun değil, istiyorum.
Allah aşkına şu Leyla'nın hareketlere bak ya. Bu var ya harbi koptu bizden ha iyice. Ben bu kıza uyuz oluyorum söyleyeyim. Ayşe.
Ya bırakın kopsun. Herkes gönlüne göre yaşasın. Hem koptuğu yerin doğru olduğunu kim söylüyor?
Ya benim felsefik bakkalımın ettiği laflara bak ya. Ya sen nereden biliyorsun bunları? Oh!
Ne diyor bu? Bitecek bu gece. Neyi bitirecek Dağhan?
Ne bileyim kızım, sorsana kendisine neyi bitiriyor. Allah Allah.
Hayırdır?
Neyin telaşı bu?
Sen Leyla Hanım'ın son paylaştığını gördün mü?
Görmedim, bir şey gösterme bana lütfen.
Açmıyor bu ne?
Kim açmıyor?
Dağhan Efendi kim olacak?
Dağhan buna saçma sapan mesajlar atmış. Bir ton bu da arıyor, Dağhan açmıyor, ona kuduruyor ya.
Dur dur arıyor. Alo Dağhan ne oluyor?
Bütün bu düzene dur diyeceğim artık Ayşe.
Ne diyorsun anlamıyorum.
Yakında duyarsın. Ama benden nefret etme. Bana kızma Ayşe ne olur. Beni hep sev.
Ya Dağhan deli deli konuşmasana.
Ben seni hep seveceğim. Bunu sakın unutma.
Daha niye böyle konuşuyorsun anlamıyorum. Ne diyorsun? Neredesin sen?
Evinin önündeyim.
Kimin evinin önündesin Dağhan?
Boş ver. Tek istediğim hepimizin intikamını almak. Kendine iyi bak.
Ya dur bir kapatma. Nerede?
Kızım neredesin? Ne olur aç şu telefonu. Bana babam dediysen aç. Kızım, annen de ben de perişan olduk.
Hayır, hayır baba. Açamam baba, açamam. Ben açamam baba, açamam, açamam, açamam.
Çok zamansız bir ayrılık yaşadık. Bahar hocam, ışıklar içinde uyu.
Hocam, hocam. Hayır, hayır, hayır hocam. Ben isteyerek yapmadım. Ben dokunmadım. Ben.
Nasıl manzara Leyla? Çok güzel değil mi?
Ben size sormayı unuttum ya. Ne ikram edebilirim size?
Ben öyle şeyler içmiyorum, teşekkürler.
Ay canım.
Soğuk bir şeyler olsun.
Ozan bu arada çalışanlar da yok değil mi? Onlar da gitti.
Yok, onlar annemlerle birlikte adaya gittiler.
Hı.
Tamam o zaman ben hazırlayıp geleyim.
Ben de üstüme bir şey alayım ya. Üşüdüm.
Tamam gel.
Sen de istemez misin ya? Ne bileyim. Böyle bir ev falan.
Melisa, lütfen. Bak hava ne güzel, yıldızlar falan. Değil mi?
İçeceklerimiz de geldi. Al Leyla'cığım. Al bir saniye. Bu içinde öyle şeyler olmayandanmış. O yüzden içebilirsin, al.
Ekim kaç numaraydı?
48.
Kızım burası 17. Yanlış geldik, anasını satayım ya.
Gel gel gel, bu taraftan ilerliyor numaralar, gel. Gel, bu tarafa gel.
Aç şu telefonu ya.
Bakın.